Büyük bir amiralsin. Seni yanımda görmek isterim. İmparatorluğumun tüm gemileri senin emrinde olacak.
O vakit işsiz ve parasız kalırsın Dorya.
Merak etme Dorya. Paranı her zamanki gibi alacaksın. Barbaros'un bize katacağı toprakların vergileriyle.
Aramızdaki fark, siz kan dökmek için, para için, sömürge için savaşırsınız. Biz adalet için cenk etmekteyiz. Bana değil gemilerini, bütün deryaları, denizleri ve dahi içindeki hazineleri versen sizinle bir adım bile yol yürümem.